Do you feel the vibes?
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir videoyla beraberiz. Bugün ne mi yapacağız? Bugün sizlerle çoğu bilgisayarın aldığı bir hatayı göstereceğim. Kullanıcı oyun oynarken filan, oyun bilgisayarı daha doğrusu oyun bilgisayarlarında Nvidia denetim masasına girip performans odaklı yaptıkları zaman istek reddediliyor ve bu istek reddedilme sorununu biz sizlerle yapacağız. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk önce şuradan bu bilgisayara iki kere tıklayıp yerel disk C'ye giriyorsunuz. Tabi sizin Windows'unuz hangisine kurulduysa ona girin. Ben de C'de olduğu için C'de kurulu. C'ye girdiğimiz zaman sizde şu program data yoktur büyük ihtimalle. Bu program datayı açmak için görünüme tıklayıp şurada gizli öğeler var. O gizli öğeleri açmanız lazım. Şöyle tık yapıp açmamız lazım. Şu iki dosya gelecektir size. Program data OneDrive temp diye. Biz program dataya gireceğiz. Burada iki tane Nvidia var. Şu iki tane Nvidia var. Ama biz alttaki Nvidia Corporation'a gireceğiz. İki kere tıkladığımda arkadaşlar ilk önce sizde şöyle olacaktır. Bir dakika. Sizde açıldığında şöyle olacaktır. Eğer e, isteğiniz reddediliyorsa Nvidia denetim masasında bu iki dosya tek olacaktır. Biz buraya yeni deyip klasör deyip adını D S R yapacağız arkadaşlar. Enter dediğimiz zaman e, Nvidia denetim masasına girdiğimiz zaman bir daha böyle bir hatayla karşılaşmayacaksınız arkadaşlar. Eğer karşılaşırsanız yorumlarda belirtiniz lütfen. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara da belirtebilirsiniz. Herkese iyi günler.
Do you feel the vibes?